Söylediğin gibi yaptım. Gerisini sen halledersin. Hepsi burada. Sana emanet. Onu burada mı tutacaksın? Shiyam zaten her şeyi biliyor abi. Şimdi bu büyük bir sorumluluk. Sen ne dersin buna? Bunun üstesinden gelebilecek miyiz acaba? Senin düşüncen ne? Sence yapabilecek miyiz? Hadi söyle lütfen.
Lütfen bu kadar endişelenme. Biraz sabırlı ol. Sabah olana kadar bekle.
İyi ama sabah olunca ne olacak?
Bırak önce şehre gideyim. Sonra her şeyi anlatacağım.
İyi ama kafandan neler geçtiğini bilmek istiyorum. Merak ettim, aklından neler geçiyor?
E dedim ya. Sabaha kadar beklemen gerek. Bana daha fazla soru sorma.
Ama abi...
Sabırlı ol. İnan bana, değersiz evrak toplama meraklısı değilim. Uzun süre düşündüm ve sonra bu evrakı aldım, tamam mı? Biraz sabırlı ol.
Yemek hazır, buyurun.
Hadi, bir şeyler yiyelim. Bu kadar çok düşünmene gerek yok. Hadi gidelim.
Acelen mi var?
Evet, çıkmak üzereyim. Söyle. Ne istiyorsun?
Önemli bir şey konuşmak istiyordum.
Evet.
Beni dinle. Bize ne yapmış olurlarsa olsunlar. Bizi aldatmalarını bugüne dek affedememiş olsam bile ben senin yaşadıklarını herkesten daha iyi bilsem de
Evet, tamam, devam et. Seni dinliyorum.
abinin attığı adımların doğru olduğunu sanmıyorum.
Nasıl yani?
Yani ben abinle yaptığın o konuşmaya kulak misafiri oldum. Bizler korkak değiliz. İnsanı sırtından bıçaklamayız. Dediğini yaparsan o zaman işte öyle insanlar olacağız. Lütfen abinle konuş. Ona izah et. Bu türden hileler ancak ailemizin saygınlığını zedeler.
Oğlunun bugüne dek yaptıklarından sonra bizim ne saygınlığımız kaldı ki? Cevap versene bana. Sırtından bıçaklamaya gelince, bize çiçeklerle gelip dostluğumuzu istedikten sonra kendi ağızlarından duymadım. Bu düşmanlığı başlatan onlar oldu canım. Ben başlatmadım bunu. Biz sadece onlara anlayacakları dilden cevap vereceğiz. Bugüne dek hep kibar oldum. Ama kibarlık buraya kadar. Şimdi yapacağım şey, o ailenin sonunu getirip yok etmek olacaktır. Sana gelince seyret ve gör.
Sizinle o aile arasında ne husumet var?
Onlar düzenbaz insanlar Bay Mahavir. Masum yeğenimin aklını çeldiler ve dul kızlarıyla evlendirdiler. Evlendiklerinde o günahkar kızın karnında bebek vardı. Kız ona büyü yapmış. Aklını başından almış. Yeğenim hiçbir şey düşünemiyor. Ne ailesi ne ailesinin onuru umurunda şu anda. Bir yeğen böyle bir şey nasıl yapar? Anlamak imkansız. Hiçbirimiz anlamadık.
Hmm. Peki, size bu meselede nasıl yardım edebilirim?
Göz atın.
Bu arada sizinle onlar arasında bir şeyler olduğunu işittim efendim. Düşündüm ki siz de bu kanal projesine bizimle birlikte katılmak istersiniz.
Hmm. Ne demek istiyorsun? Yani başka katılanlar da mı var?
Evet. Daha önce Kalyani Devi de bu projedeydi. Bizimle ortak olacaktı efendim. Ama sonra caydı. Ama bize yaptığı kötülükten sonra biz de onunla olan tüm bağımızı kopardık. Bu arada bu proje sayesinde Kalyani Devi'nin sahip olduğu topraklar gerçekten çok değerlenecek. Şuna göz atın.
Görünüşe bakılırsa dersine iyi çalışmışsın. Zarlarını o kadar iyi atıyorsun ki sana hayır demek mümkün değil. Hmm, burada gördüklerime bakarsak bu proje son derece kazançlı görünüyor.
Kesariya Balamu Avo.